Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah-u Zülcelal içinde bulunduğumuz Şevval ayını hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Amin. Her türlü fesatlıklardan, kötülüklerden cümlemizi muhafaza eylesin. Amin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı bölüm sekiz. Kaynak Temel Esaslar, yazarı Seyda Muhammed Konyevi Kaddesallahu Sirruhu Hazretleri. Hazreti Hamza'nın Müslüman oluşu. Hazreti Hamza Peygamberimizin amcalarındandır. Sübeyve'den o da emdiği için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile süt kardeştir. Hazreti Hamza'nın Müslüman olması şöyle anlatılır. Peygamber Efendimiz bir gün Safa tepesi civarında bulunuyordu. Müşriklerin azılıları Peygamberimize çatmak için fırsat kolluyorlardı. Ebu Cehil tarafından Adi bin Hamra ve İbnül Adsa'yı peşine takarak Peygamberimizin karşısına dikildi. Peygamberimize hakaret dolu sözler söylemeye başladılar. Ağızlarından çıkanı kulakları duymuyordu. Bununla kalmayarak Peygamberimizin mübarek başına toprak saçtılar, üstüne pislik atmaya başladılar. Hatta birisi Peygamberimizin boynuna basma cüretini gösterdi.
Aşk ateş olmuş, dökülmüştür neye?
Yapabilecekleri işkenceyi yaptıktan sonra ayrıldılar.
Cezbesi aşkın karışmıştır meye.
Şefkat kahramanı ve sabır timsali Resul-i Ekrem hiçbir mukabelede bulunmadan kalkıp evine gitti. Ebu Cehil adamlarıyla oradan ayrıldıktan sonra Kabe civarında bulunan müşriklerin bulunduğu yere gitti. Peygamberimize yapılanları orada bulunan Abdullah bin Cüdan'ın azatlı cariyesi görmüş, söylenenleri duymuştu. Peygamberimizin amcası Hamza kılıcı belinde, yayı boynunda olduğu halde avdan dönüyordu. Hamza günün ekserisini avla geçirirdi. Aynı zamanda usta bir atıcı ve nişancı idi. Av dönüşü Kabe'yi tavaf edip Kureyş'in toplantısına uğrar, biraz konuşur, ondan sonra eve dönerdi. Hamza Kabe'ye doğru giderken karşısına hadiseyi gören cariye çıktı. Ey Ümare'nin babası dedi ve hadiseyi anlatmaya başladı. Kardeşinin oğlu Muhammed'e Ebu Cehil ve arkadaşlarının yap- yaptıklarını görmüş olsaydın dayanman mümkün olmazdı dedi.
Hamza birden çarpıldı. Cariyenin anlatmasına fırsat vermeden ne yaptılar ona diye sordu. Cariye eziyet ettikleri yeri göstererek onu şuracıkta otururken buldular. Türlü işkenceler yaptılar. Sövüp saydılar. Sonra da oradan ayrılıp gittiler deyince Hamza tahkik etmek için sen bunun yaptıklarını kendi gözünle gördün mü diye sordu. Cariye evet gördüm deyince Hamza hiç beklemeden hızlı adımlarla Kabe'ye doğru ilerledi. Hamza, Kureyş yiğitlerinin en merdi ve itibar, itibarlısıydı. Yaratılışı icabı haksızlık karşısında kükreyen, canı bahasına şiddetle zulme karşı koyan bir insandı. Hiç eve uğramadan Ebu Cehil ve arkadaşlarının da bulunduğu Kureyş toplantısına gitti. Ebu Cehil'i bulup ona dersini verecekti. Kardeşinin oğluna yapılan eziyete hiç dayanamıyordu. Henüz Müslüman değildi. Ama akraba bağlılığı onu durduramıyordu. Ebu Cehil'i görünce sen benim yeğenime nasıl hakaret edersin diye saldırdı ve yayıyla kafasına vurdu. Başını yardı. Başından kanlar akmaya başladı. Orada bulunanlar da Hazreti Hamza'ya saldırmak istediler. Ebu Cehil, Hazreti Hamza Müslüman olabilir endişesiyle buna engel oldu. Suç bende. Bu onun yeğenine hakaret ettim. Bırakın Hamza'yı dedi. Bunun üzerine Hazreti Hamza'ya karşı bir ha- harekette bulunamadı. Oradan ayrılan Hazreti Hamza doğru Peygamber Efendimizin yanına vardı. Müsterih ol. Sana hakaret eden adamın cezasını elimle verdim. Başını yardım. Kalbin mahzun olmasın. Sen ne istersen ben onu yaparım dedi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam, ey amca, benim kalbim ancak senin Allah ve Resulüne iman etmenle memnun ve mesrur olur buyurdu. Bunun üzerine Hazreti Hamza radıyallahu anhu hiç tereddüt etmeden kelime-i şehadet getirip Müslüman oldu. Hazreti Hamza son derece cesur, kuvvetli bir kişiydi. Kendisinden üç gün sonra da Ömer Müslüman oldu. Bu ikisinin Müslüman olmalarıyla Müslümanlar büyük destek buldular. Hazreti Ömer'in Müslüman olması. Hazreti Hamza'nın Müslüman olmasından sonra müşrikler de huzur kalmamıştı artık. Ne yapacaklarını bilmez haldeydiler. Ebu Cehil müşrikleri toplayıp seslendi. Ey Kureyşliler! Muhammed putlarımıza dil uzattı. Bundan önce gelen atalarımızın cehennemde azap gördüklerini, bizim de oraya gideceğimizi söyledi. Onu öldürmekten başka çare yoktur. Onu öldürecek kimseye yüz kızıl deve ve sayısız altın vereceğim.
Hattaboğlu Ömer yerinden fırladı. Bu işi Hattaboğlu'ndan başka yapacak yoktur diyerek kılıcını alıp kuşanıp yola düştü. Giderken rastladığı Nuaym bin Abdullah sordu. Bu şiddet ve hiddetle nereye ya Ömer? Milletin arasına ikilik sokan, kardeşi kardeşe düşman eden Muhammed'i öldürmeye gidiyorum. Ya Ömer, bu zor bir iş. Ashabı çevresinde pervane kesilmiş. Ona bir şey olmasın diye titriyorlar. Yanlarına yaklaşmak çok zordur. Onu öldürsen bile Abdülmuttalip oğullarının elinden yakasını kurtaramazsın. Yoksa sen de mi onlardansın? Önce senin işini bitireyim. Ya Ömer, beni bırak. Kardeşim Fatıma ile kocası Said bin Zeyd'e git. Onlar da Müslüman oldu. İnan, eğer inanmazsan git sor, anlarsın. Hattaboğlu Ömer bunu duyunca hemen kız kardeşinin evine gitti. O sıralarda Taha suresi yeni gelmiş. Said ile Fatma bunu oku- yazdırıp Habbab bin Eret adındaki sahabiye evlerine getirmiş okuyorlardı. Hattaboğlu Ömer bunların sesini duydu. Kapıyı çok sert çaldı. Onu kılıcı belinde kızgın görünce yazıyı saklayıp Habbab bin Eret'i gizlediler. Sonra kapıyı açtılar. İçeriye girince işittiğim doğru mu imiş? Siz de onun sihrine aldanmışsınız diye çıkıştı. Hazreti Said yakasından tutup yere attı. Kardeşi efendisini kurtarayım derken onun yüzüne de öfkeli bir tokat indirdi. Yüzünden kan akmaya başladığını görünce kardeşine acıdı. Fatıma'nın canı yanmış, kana boyanmış idi. Fakat o iman kuvveti kendisini harekete geçirip Allah Teala'ya sığınarak "Ya Ömer, niçin Allah'tan utanmaz, ayetler ve mucizeler ile gönderdiği peygamberine inanmazsın? İşte ben ve zevcim Müslüman olmakla şereflendik. Başımızı kessen bundan dönmeyiz" diye bağırdı ve kelime-i şehadet getirdi. Hattaboğlu Ömer kız kardeşinin bu imanı karşısında birden yumuşadı ve yere oturdu. Yumuşak sesle hele şu okuduğunuz şeyleri çıkarın dedi. Hazreti Ömer güzel okurdu. Taha suresini okumaya başladı. Kur'an-ı Kerim'in fesaheti, belagatı, manaları ve üstünlükleri kalbini gitgide yumuşattı. Göklerde ve yerde bulunan ve bunların arasında yedi kat toprağın altındaki şeyler hep O'nundur. Taha altı mealindeki ayeti kerimeyi okuyunca derin derin düşünceye daldı. Ya Fatıma, bu bitmez tükenmez varlıklar hep sizin inandığınız Allah'ın mıdır diye sordu. Hazreti Fatıma evet öyle, şüphe mi var diye cevap verdi. Ya Fatıma, bin beş yüz kadar altından, gümüşten, tunçtan, taştan oymalı süslü heykellerimiz var. Hiçbirinin yeryüzünde bir şey yok diyerek şaşkınlığı arttı. Biraz daha okudu. Allah-u Teala'dan başka ibadet edilecek bir ilah yoktur. En güzel isimler O'nundur. Taha sekiz mealindeki ayeti kerimeyi düşündü ve hakikaten ne kadar doğru dedi. Habbab bu sözü işitince gizlendiği yerden fırladı ve müjde ya Ömer, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala ya Rabbi bu dini Ebu Cehil yahut Hattab oğlu Ömer ile kuvvetlendir diye dua etmişti. İşte bu devlet, bu saadet sana nasip oldu dedi. Hazreti Ömer kız kardeşinin evinde merak ederek daha önce gelen ayetleri okumaya başladı. Allah-u Teala'dan başka ibadet edilecek hak bir ilah yoktur. En güzel isimler O'nundur. Taha sekiz mealindeki ayeti kerimeyi okuyunca kızgınlığı geçti. Kalbindeki düşmanlık silindi. İlk sözü Resulullah şimdi nerede oldu? O gün Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Erkam'ın evinde ashabına nasihat ediyordu. Ömer'in geldiğini Hazreti Erkam'ın evinden görüldü. Kılıcı da yanındaydı. Heybetli ve kuvvetli olduğundan ashab-ı kiram Resulullah'ın etrafını sardı. Hazreti Hamza, Ömer'den çekinecek ne var? İyilik ile geldi ise hoş geldi. Yoksa o kılıcını çekmeden başını uçururum dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sakindi. Yol verin, içeri gelsin buyurdu. Cebrail aleyhisselam daha önce Ömer'in iman etmek için geldiğini ve yolda olduğunu haber vermişti. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ömer'e tebessüm buyurarak karşıladı. Bırakınız, yanından ayrılınız buyurdu. Hazreti Ömer Resulullah'ın önüne diz çöktü. Resulullah aleyhissalatu vesselam Hazreti Ömer'in kolundan tutup imana gel ya Ömer buyurdu. O da temiz bir kalp ile kelime-i şehadet getirdi ve Müslümanlıkla şereflendi. İslam'ın nurunu söndürmek için her yere deneyen müşrikler yaptıklarında başarılı olamayınca Haşimoğullarıyla olan münasebetlerini kesmeye karar verdiler ve Müslümanlara boykot uygulamaya başladılar. Uygulanan boykot gereğince Haşim ve Muttalip oğullarından kız alınmayacak, onlara kız verilmeyecek, onlara bir şey satılmayacak ve onlardan bir şey satın alınmayacaktı. Anlaşmaya kutsiyet kazandırmak için metni Kabe duvarına astılar. Yapılan boykot üç sene sürdü ve bu üç senenin ardından Kabe'deki metnin Allah ve Muhammed kelimeleri hariç böcekler tarafından yenildiğini gören müşriklerin inadı kırıldı ve uygulama kaldırıldı.
Hüzün Yılı. Üç senelik müşrik ablukasının kaldırılmasının sevincini acı olaylar takip etti. Acı hadiselerin ilki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin oğulları Kasım ve Abdullah'ın vefatı oldu. Bunu Peygamberimizin amcalarından Ebu Talib'in vefatı takip etti. Kendisine daima arka çıkan ve kendisini destekleyen amcasının ölmesi Peygamberimizi oldukça üzdü. Ebu Talib'in vefatından üç gün sonra ise pak zevcesi Hazreti Hatice de vefat etti. Arka arkaya vuku bulan bu acı hadiselerin mübarek kalpleri üzerinde bıraktığı derin teessür sebebiyle Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Biset'in bu on yılını Senetül Hüzün yani hüzün yılı olarak isimlendirmiştir. Amcasının ölümünden sonra müşrikler Peygamberimiz üzerinde olan baskılarını arttırdılar. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz hem İslam'ı tebliğ etmek hem de yardım almak için evladı Hazreti Zeyd ile birlikte Taif'e gitti. Taifliler yapılan tebliği kabul etmedikleri gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi taşa tuttular ve ona hakaret ettiler. Kainatın efendisi ve Hazreti Zeyd kanlar içinde kalmış bir vaziyette Mekke'ye geri döndüler. Bu durumda dahi Efendimiz onlara beddua etmedi ve onların gelecek nesilleri için Allahu Zülcelal'e yalvararak hidayet diledi. Onun bu ahlakı alemlere rahmet olarak gönderilişinin en belirgin işaretlerinden biriydi. İnsanların ves- hidayetine vesile olmak için şefkat ve merhametle onlardan gelen eziyetlere katlandı, bizlere örnek oldu. İsra ve Miraç mucizesi. Hicretten bir buçuk sene önce Recep ayının yirmi yedinci gecesiydi. Bu gecede Peygamber Efendimizin en büyük mucizelerinden birisi olan İsra ve Miraç mucizesi vuku buldu. Cebrail aleyhisselam geldi ve Resulullah Efendimiz'i Mescid-i Haram'dan alıp Burak olan bir binek ile Mescid-i Aksa'ya götürdü. Oradan da harika icraat ve Cenab-ı Hakk'ın kudretine delalet eden ayet ve alametlerin birer birer gösterilmesi için semavata çıkarıldı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sema tabakalarında bulunan bütün peygamberlerle ve nihayetinde Cenab-ı Hak ile keyfiyeti bizce, bizce meçhul bir şekilde görüştü. Müminin miracı olan beş vakit namaz bu gecede Müslümanlara farz kılınmıştır.
Sabahleyin Efendimiz gördüklerini müşriklere açıkladı. Fakat onlar inanmadılar. Bu kadar uzun mesafenin bir günde kat edileceğine inanmak istemediler. Peygamberimiz onlara yolda karşılaştığı kafileler hakkında bilgi verdi. Mescid-i Aksa hakkında sorulan soruları kaç kapısının olduğunu varıncaya kadar doğru olarak cevapladı. Verilen bilgilerin doğruluğu daha sonra ortaya çıkmasına rağmen müşrikler yine de iman etmediler. Akabe biatları. Bir senetin on birinci senesinde hac mevsiminde Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabileler arasında dolaşıp İslam'ı anlatırken Akabe adı verilen mevkide Medineli altı kişiye rastladı ve on, İslamiyet'i onlara anlattı. Bu altı Medineli Peygamberimizin teklifini kabul ederek Müslüman oldular. Bu altı Medineli bir sene sonra aynı yerde buluşacaklarına dair Peygamber Efendimiz'e söz vermişlerdi. İlk görüşmelerinin üzerinden bir sene geçip hac mevsimi gelince içlerinde bir sene önce İslam'la şereflenmiş altı kişinin de bulunduğu on iki kişilik bir kafile Mekke'ye doğru yola çıktı. Bu kafile Akabe denilen yerde gece vakti Peygamberimizle buluşarak Resulullah'a şu altı hususta biat ettiler. Allah'a hiçbir şeyi ortak, eş ve ortak koşmamak, hırsızlık yapmamak, çocuklarını öldürmemek, zina etmemek, kimseye iftira atmamak, hiçbir hayırlı işe karşı çıkmamak. Bu hadiseye birinci Akabe biatı adı verilmiştir. Bu müddet sonra Medine'de İslam yayılmaya başladı ve buradaki Müslümanlar Resulullah'tan kendilerine İslam, adab ve erkanını öğretecek bir Kur'an muallimi gönderilmesini istediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların bu tekliflerini fıtraten oldukça nazik, aynı zamanda güzel bir semaya sahip olan Hazreti Musab bin Ümeyr radıyallahu anhu'yu Medine'ye göndererek kabul etti. Bir senetin senesinden Akabe biatı gerçekleşti ve Akabe biatında bulunan on iki kişinin de bulunduğu yetmiş beş kişi Peygamberimize biat ettiler. Allah-u Zülcelal okuduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip eylesin. Bu videoyu beğendiyseniz videonun like tuşuna basmayı ve daha fazla videolardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İllahi Teala Fatiha.